Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün bir far paletim var benim. NYX'in oldukça canlı renklerden oluşan bir far paleti ve hiç kullanmadığımı fark ettim. Maviler dikkatimi çekti. Ben mavilerle bir makyaj yapmak istiyorum ama elimde bir sürü referans görüntüsü var ama tam olarak bu dediğim bir tanesi yok ve bunların hepsi çok güzel. Ama sonra pembeyi de kullanabilirim. Ya bilmiyorum, böyle bir sürü güzel görsel buldum. Tamamen gelişini yapacağız. Daha çok mavileri kullanacağım. Bir tane eyeliner, böyle keskin bir makyaj yapmak istiyorum. Umarım cildimi nemlendirdim. Önce primer uygulayacağım. Bu denemediğim NYX'in Marshmallow Primer'ını deneyeceğim sizinle. Marshmallow gibi kokuyor. Kokusu çok güzel. Biraz da sanki hafif bir böyle yumuşak pürüzsüz gibi bir efekt verdi. Önce ince bir kat concealer süreceğim göz kapağıma. Mavi için tekrar ekleyebilirim. Bir de primer aldım. Belki gerekirse diye primer'la da uygulayabilirim. Hiçbir fikrim yok aslında, deneme yanılma biraz birlikte göreceğiz. Renkler ama çok pigmentli, o yüzden primer'a ihtiyaç duymayabilirim. Bir pudrayla şöyle bir göz kapağımı boz yapıya getireceğim ki farlar biraz daha kolay dağılsın. Çünkü dediğim gibi önce ısıtacağım. Yine aynı fırçayla bronzer, şu an elimin altında o var. Hula'yı kullanacağım. Katlanma bölgesine daha çok tutmak istiyorum. Yani öyle umut ediyorum yani. Bakalım ne olacak. Biraz da MAC'in böyle şeftali tonlarında bir allığı var. Onu geçeceğim. Ne çok böyle göze çarpan bir şey olmuyor ama daha sonra maviyi de hafif karıştırmak için tekrar bu renkle üzerinden geçeriz. En azından çok az da olsa orada bir böyle renk geçişi var. Primer'ın üstüne mi koysam diye şöyle bir elimde deneyeceğim. Bu da böyle NYX'in bir primer'ı, hafif böyle üzerine koyduğunuzda yerleşiyor direkt. Sanırım direkt bunun üzerine bir tur koyabilirim. Hem böyle çok katı katı olmasın şeyle, concealer'la. Maviden alacağım. Henüz gün yüzüne çıkacak hali <laughs> olmadı ama hepsini en sonunda toparlayabileceğimizi umut ediyorum. Aynı işlemi o yüzden şimdi buraya da uygulayacağım. Önce altları biraz temizleyeceğim ellerimle beraber. Kulak çubuğuyla temizledim. Biraz daha ümit vadeder oldu. Isıttığım, karıştırdığım fırçaya tekrar hula alacağım. Gözümün içini ve altını iyice kalemle belirginleştireceğim. Altı sonra bir tur maviyle geçtikten sonra kalemi biraz daha yayıp çoğaltacağım. Yani o hizayı biraz daha kalınlaştıracağım ama şu an için bu iyi. Şimdi eyeliner'ımı çekmek istiyorum ki biraz daha işin rengi belli olsun. MAC'in bir eyeliner var. Ben bunu çok seviyorum. Gerçekten çok güzel. Ucu böyle keçeli kalem gibi. Bir yandan da Instagram'a çektiğim için hop buraya dönüyorum.
Ya eyeliner'ı bir kaçırırsam bir daha bunun geri dönüşü olmaz diye bu şekilde bana okey oldu şu an. Bence işim kolaylaştı gibi geliyor. Şey yapacağım. Biraz daha kalemle ya da önce biraz mavi geçeyim alta, sonra ona şeyi yayarım. Siyahı yayarım, evet. Koyu rengimi aşağıya yaymalı, açık rengimi. Degrade de yapabiliriz. Bence degrade yapalım, yani üstteki gibi. Hatta önce ne yapalım biliyor musunuz? Kullanacağım aydınlatıcıyı şu pınarlara bir koyalım bununla. MAC'in şu size Instagram'da önerdiğim üçlü aydınlatıcısı vardı. Bunu koyacağım şuralara. Yine sileceğim için çok elimi, yani çok değil hatta hiç korkak alıştırmıyorum. Şimdi kalemimi biraz çoklaştırabilirim. Kirpiklerimi kıvırdım. They Are Real Magnet kullanacağım. Benefit'in en sevdiğim maskarası. Ama şu bazen bir şey orada takılıyor. Hı. Fondötene geçeceğim. Yine Lancome'un bu stick fondötenini kullanıyorum. Concealer'a geçiyorum. Yine aynı concealer. Biraz bol sürdüm ama böyle şak diye kessin istiyorum. Şöyle bir fırçayla daha böyle kenarlarını, mesela şuraları keskinleştirmek istedim. Şimdi acaba biraz da şöyle yapsam mı? Önce bence kontür rengine geçeyim. Hula'yı aldım ve böyle bir fırça aldım burada annemin. Umarım kirli değildir. Biraz aldım. Fazlasını atmaya çalışıyorum çünkü çok istemiyorum. Şuramda bir denedim. Çok kirli değil gibi fırça. Benefit'in yeni aldıklarından Villa rengi. Şöyle göstereyim rengini. Oldukça riskli bir şey yapıyorum bence. Çünkü yani yeni yeni kullandığım bir ürün. Bakalım. Biraz da burnumun ucuna şöyle alnıma doğru da getiriyorum. Şimdi bunun üstüne kaşlarım bozuldu mu? Bunun üzerine MAC'in şöyle bir rengi var. Bu Extra Dimension'lardan Faux Sure. Bilmiyorum. Işıltılı bir şey ama çok rezil durumda çünkü kırıldı. Işıltılı olduğu için böyle daha şuralara koyacağım. O daha böyle 3 boyutlu yapıyor yanağı. Yani zaten yanaklarım yeterince var ama. Bu da böyle aydınlatıcı görevi görüyor benim için. Ben çok seviyorum. Bu Extra Dimension'ın bütün renkleri efsane güzel oluyor. Dudaklarıma da Golden Rose'un yine 502'sini uygulayacağım. Çünkü açık bir renk. Ortasına da böyle açık hafif ıslak bir nude koyacağım. Mavi biraz dengelesin diye. Bu arada aslında bu da çok güzel bir nude ama biraz koyu kalacak. Bunun arkası böyle fırça şeklinde. Bu MAC'in Clouds in My Coffee Liptensity serisinden böyle süreceğim.
Bu şekilde oldu dudağımın rengi. Ben bayağı beğendim. Ne düşünüyorsunuz? Yapamayacağım sanıyordum ama yaptım. Kaşlarıma sadece şeffaf kaş jeli sürmem gerekiyor ama şu an aşağıya inmeye çok üşendim. Saçlarımı yapıp geliyorum. Saçımı şöyle topladım iki tane. Şu biraz aşağıda oldu. Biraz daha böyle olması gerekiyordu. Hatta biraz daha önde bile olabilir. Eğer bu saçı merak ederseniz bunu Instagram'a seçtim. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız mutlaka oradan da takip edin. Lütfen, çok sevinirim. Eğer isterseniz ama YouTube için de annemle çekebilirim. Bunu çünkü böyle daha kirli saça ve böyle kabarık, işte ne bileyim biraz hafif krepe yapılmış saça yaparsak daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Makyajımın da son hali bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Lütfen beni yorumsuz bırakmayın. Kanala da ilk defa uğradıysanız abone olursanız çok sevinirim. Hatta Instagram'dan da beni takip edin lütfen. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.